Değerli izleyiciler, yıllarca iş sağlığı ve güvenliği hususunda yazılar yazdım, konuşmalar yaptım, tecrübelerimi ihtiyacı olan ve benden talep edenlere anlattım. Bugün size yaşamış olduğum 3 iş güvenliği ile ilgili hususu aktarmak istiyorum. 1978 Gebze'de Beyaz ve Sümerbank fabrikasını teftiş ettim. Teftişten sonra Genel Müdür Yardımcısı Müfettiş Bey, arabayla mı geldiniz, otobüsle mi geldiniz? Dedim ki arabayla gelmemiştim. O zaman ben sizi bırakayım. Nerede oturuyorsunuz? Merter'de. Tamam dedi, ben Bakırköy'e gidiyorum, ben sizi bırakayım. Arabaya bindim. Gayet rahat teftiş yapmışım. Bir dostane şekilde eksikleri de bildirmişim. Gidiyoruz. Ancak genel müdür yardımcısı ikide bir sağa dönüyor, bana bakıyor. Allah Allah, bir hata mı yaptım acaba dedim. Yaklaşık bir 500 metre falan gittikten sonra döndü. Müfettiş Bey, sakın benim dediklerimi yanlış anlamayın. Ben emniyet kemerimi takmadığım zaman sizin Türklerin tabiriyle İstiklal Caddesi'nde affedersin ak donla koşan koşucu gibi, sporcu gibi hissediyorum kendimi. Onun için baktım dedi. Gayri ihtiyari emniyet kemerini takmamıştım. O kadar da önem verilmiyordu zaten. Derhal emniyet kemerini taktım ve tebessüm ettim. Özür diledi. Hayır dedim. Siz özür dilemeyin. Benim takmam lazımdı. 1978 yıl. İkinci vaka, iş yerinde çalışan arkadaşlarımızdan bir tanesi iş güvenliğiyle ilgili hiçbir bilgisi olmayan kişiydi. 3 ay sonra eşi ziyaretime geldi. Hocam, sizin yüzünüzden bizim evin düzeni bozuldu dedi. Ne oldu kızım, hayırdır? Hocam, mutfaktaki tüpü aldı beyim, balkona koydu. Bir de yanmaz boru, bakır kablo diye tutturdu. Onun haricinde dedektörümüz çatlakmış, onu değiştirdik. Gaz kaçağı olur diye gaz kaçak dedektörü aldırdı.
Hocam kaç yıllık evliyiz. Bir de yangın söndürme tüpü aldırdı. Şimdiye kadar bir yangın olmadı ki. Efendim voltaj artarmış, voltaj düşermiş. Bir de kaçak akım rölesi diye bir şeye para ödedik. Hocam en komiği de ne biliyor musun? Dolaplar depremde devrilmiş, önüne üçgen koyacağız diye tutturdu. Evet, her yerde iş güvenliğine ihtiyaç var. Ben o hanım kıza tek tek bunları anlattım. Son olarak da küçük torunlarımdan ikisi bisiklet istediler. Alırım ama şartım var dedim. Nedir dede dediler. Bir, kaskınızı çıkarmayacaksınız. İki, birkaç nasihat ettim. Dede ama başımızı sıkar. Hayır dedim. Kaskı takmazsanız size bisiklet almam. Kaskı aldım, giydiler ve her bisiklete bindiklerinde mutlaka kasksız çıkmadılar. Arabaya bindikleri zaman da mutlaka emniyet kemerini bağladılar. Büyük küçüğe emniyet kemerini bağlamazsan bak arabamız gitmiyor, dedem de kızıyor der. Ve torunlarımın hepsi mutlaka emniyet kemerini takar. Emniyet kemeri takılmazsa araba gitmez derler. İş sağlığı ve güvenliği en küçükten en büyüğe, bilenden bilmeyene herkesi ilgilendiren bir konudur. Kalın sağlıcakla.